Efendim, İstanbul'da POS cihazıyla tefecilik yaptığı belirlenen çete yapılan operasyonla çökertildi. Yabancı ülkelere ait banka kartlarıyla aynı tutarda birer dakika arayla çekimler yapılıyordu. Yapılan işlemler MASAK'ın radarına takıldı. elli milyarlık vurgunda on altı banka personelinin de aracı olduğu tespit edildi. altmış iki şüpheli gözaltına alındı.
POS cihazlarıyla tefecilik yaptılar, milyarlarca lira topladılar. Polisin radarına takılınca yakayı ele verdiler. İstanbul, Fatih'te tekstil, kuyumculuk ve kargo gibi sektörlerde yabancı ülkelere ait banka kartları kullanılıyordu. Aynı anda farklı POS cihazları üzerinden işlemler yapılıyordu.
Bazı kart sahipleri de şüphelilerle anlaşmalıydı. İşlemler gece saat on ile sabah sekiz arasında gerçekleştiriliyordu. Aynı anda aynı tutarda farklı POS cihazlarından birer dakika arayla çekimler yapılıyordu ve bu şekilde yaklaşık altı yüz bin işlem yapıldı.
Çetenin oyunu MASAK ve B D D K'nın dikkatinden kaçmadı. Şüphelilerin suçtan elde ettikleri gelirle eşleri ve akrabaları adına gayrimenkul, lüks araç satın aldıkları tespit edildi. elli milyar liralık işlem hacmine ulaşıldı. Aracılık eden on altı banka personeli olduğu öğrenildi. Yapılan operasyonla altmış iki şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilere ait toplam değeri bir milyar lira olan on şirket, kırk yedi araç, otuz bir arsa, yirmi altı tarla, yirmi dört daire ve üç dükkana el koyuldu.